İşi çabuk hallet, ben kayboluyorum.
Bu topraklarda hainliğin bedeli ölümdür.
Merak etme, sevdiceğim bu işi de halledecek.
Aşırı mı öldüreceksin yoksa?
Yıldız'ı jandarmaya kim ihbar ettiyse bu avluda keseceğim cezasını.
Serhat Yıldız'ı nerede tutuyor?
Selam arkadaşlar. Halef dizisiyle ilgili çok heyecanlı gelişmeler var ve bunları sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. on birinci bölümde neler yaşanacak? Karakterlerin başına neler gelecek? Dizimizin geleceği ne olacak? Hepsini konuşacağız. Öncelikle şunu söylemeliyim. Halef dizisinin uzun yıllar devam etmesini istiyorum ben. Sezon finalinden bahsediliyor ama umarım bu dizi bitmez. Çünkü gerçekten keyifle izliyorum ve sizin de aynı şekilde düşündüğünüzü biliyorum. Gelelim on birinci bölümde neler olacağına. Dalyan karakteri vurulduktan sonra ölümle pençeleşiyor ve bu kritik anda Serhat'a çok önemli bir bilgi vermeyi teklif ediyor. Hayatını kurtarması karşılığında söyleyeceği şey öyle büyük bir sır ki her şeyi değiştirecek. Serhat'ın alacağı kararlar, konaktaki dengeler, herkesin birbirine bakışı, hepsi alt üst olacak. Merak ediyorum doğrusu. Acaba Dalyan ne söyleyecek? Bu sır gerçekten o kadar mı önemli? Serhat konusunda ise şunu söyleyebilirim. Adam ne olursa olsun Yıldız'ı korumaya kararlı. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Ama Sultan bambaşka planlar kurmuş. Yıldız'ı konakta istemiyor ve bunun için elinden geleni yapacak gibi görünüyor. Sultan'ın ne yapacağını tahmin etmek zor değil aslında. Kurnaz ve kararlı bir kadın. Melek tarafında ise çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Önce Serhat'ın Yıldız'a karşı korumacı tavrını kabulleniyor ve yeni bir sayfa açmaya karar veriyor, diyor kendine muhtemelen. Ama sonra Serhat ve Yıldız arasında beklenmedik bir yakınlaşma oluyor ve bu Meleği derinden sarsıyor. Düşünün bir kere. Yeni başlangıç yapmaya karar veriyorsunuz, kendinizi toparlıyorsunuz ve hemen ardından sevdiğiniz adamın başka biriyle yakınlaştığını görüyorsunuz. Bu çok zor bir durum. Nida meselesine gelince, kadın kırılan telefonundaki mesajları Aşır'dan saklıyor. Bu saklamaca, Aşır'ın üzerindeki baskıyı giderek arttırıyor. Adam zaten gergin, bir de bu sırlar çıkınca ortalık karışacak. Akif ise tam bir strateji ustası. Dalya'nın Serhat'la konuşmasını engellemek için hem Dalyan'dan hem de Aşır'dan aynı anda kurtulacağı bir plan yapıyor. Çok riskli bir hareket. Ama Akif için her şey mübah gibi görünüyor. Ziyan Ağa'nın yıllardır sakladığı sırsa bomba gibi bir şey. Her şeyi altüst edecek güçte bir bilgi bu. Ne olduğu suçlu bulacak ve onu konaktan gönderecek. Düşünebiliyor musunuz? Melek masum ama suçlanacak ve evden kovulacak. Bu çok acı bir durum.
Melek otelde kalmaya başlayacak ve hayatı tamamen değişecek. Meleğin konaktan gitmesiyle birlikte Yıldız ve Serhat arasındaki engeller de kalkacak gibi görünüyor. İkili arasında güzel anlar yaşanacak ve yeni bir hikaye başlayacak. Belki de Serhat gerçek aşkını sonunda bulacak, kim bilir. Şimdi gelelim en heyecan verici haberlere. Diziye yeni karakterler katılıyor. Uğur Yücel, Babahan karakteriyle diziye dahil olacak. Bu çok büyük bir haber arkadaşlar. Uğur Yücel gibi deneyimli ve güçlü bir oyuncunun gelmesi diziye çok şey katacak. Babahan bir aşiret reisi olacak ve Serhat'ın yeni düşmanı olarak karşımıza çıkacak. Babahan'ın gelmesiyle birlikte dengeler tamamen değişecek. Serhat için çok kötü olaylar yaşanmasına sebep olacak bu karakter. Çatışmalar, gerginlikler, sürpriz olaylar hepsi bizi bekliyor. Yeni bir aşiret demek, yeni bir güç dengesi demek ve bu da çok fazla aksiyon sahnesi anlamına geliyor. Bir başka yeni karakter daha var. Yıldırım Taşkesen. Emre Bulut bu karakteri canlandıracak ve Yıldız için diziye katılacak. Evet, doğru duydunuz. Yıl geliyor. Ama yepyeni karakterlerin gelmesi de heyecan verici tabii ki. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Aşır, Akif ve Nida arasındaki ilişkiyi öğrenecek. Bu bomba gibi bir haber çünkü Aşır bunu öğrendiğinde çılgına dönecek. Akif'i öldürmek için harekete geçecek ve herkes şok olacak yaşanan olaylara. Akif ve Nida ilişkisi ortaya çıktığında iki aile arasındaki savaş yeniden alevlenecek. Düşünün bir kere. Zaten gergin olan aileler arasında böyle bir skandal patlak veriyor. Bu savaşın boyutları çok büyük olacak. Aşır hem Akif'i hem de Nida'yı öldürmek isteyecek. Öfkesi had safhada olacak. Ama burada çok üzücü bir gelişme var. Ölen kişi Nida olacak. Evet, Nida diziye veda edecek. Bu çok acı bir son ama Nida kendi sonunu kendi hazırlıyor aslında. Yaptığı seçimler onu bu kötü sona götürüyor. Akif bu olaydan kurtulacak ama Nida maalesef kurtulamayacak. Nida'nın ölümü dizide çok büyük bir boşluk bırakacak. Ama hayat devam ediyor ve dizide yeni hikayeler başlıyor. Yepyeni bir karakter diziye katılacak ve bu karakter Aşır için özel biri olacak. Nida olayları tamamen kapandıktan sonra Aşır bu yeni kişiye aşık olacak. Bu yeni aşk Aşır için çok farklı bir şey olacak. İlk defa gerçekten birine aşık olacak ve karşılıklı bir aşk yaşayacak. Nida ile arasındaki ilişki onu koruma konusunda. Bu ikili durum Serhat'ı çok ilginç bir karakter yapıyor. Meleğin durumu gerçekten çok acıklı. Kadın hiçbir şey yapmadı ama suçlanacak ve hayatı alt üst olacak. Ama belki de bu onun için yeni bir başlangıç olacak.
Belki konaktan ayrılmak onu özgürleştirecek. Belki kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayacak. Her kötü olayın içinde bir hayır vardır derler ya. Belki Melek için de öyle olacak. Sultan karakteri de çok enteresandır. Kadın konağın gerçek hükümdarı gibi. Her şeyi kontrol etmek istiyor. Her şeyi kendi istediği gibi olmasını istiyor. Ama hayat her zaman planladığımız gibi gitmiyor. Sultanın planları tutmayabilir ve o zaman ne yapacak çok merak ediyorum. Akif karakterine gelince adam tam bir manipülatör. Her şeyi hesaplıyor, her şey için bir planı var. Ama çok riskli oyunlar oynuyor ve bir yerde hata yapacak mutlaka. Böyle karakterler genelde kendi tuzaklarına düşerler. Akif'in de başına bunun geleceğini düşünüyorum. Dalyan karakteri de çok önemli. Elindeki sır ne ki acaba? Serhat'ı nasıl etkileyecek? Konaktaki dengeleri nasıl değiştirecek? Bu soruların cevaplarını öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Dalyan ölüm döşeğindeyken bile güçlü bir koz elinde tutuyor demek ki. Ziyan Ağa'nın sakladığı sır da çok önemli. Yıllardır saklanan sırlar genelde en ağır olanlarıdır. Belki bir geçmiş skandalı, belki bir haksızlık, belki yasak bir aşk. Ne olursa olsun bu sır ortaya çıktığında çok büyük depremler yaşanacak. Yıldız karakteri de çok ilginç bir noktada. Kadın başta savunmasız görünüyordu ama aslında çok güçlü. Serhat'ın ilgisini çekiyor çünkü sadece güzel değil, aynı zamanda dayanıklı ve kararlı. Yıldırım'ın gelmesiyle birlikte Yıldız